Arkadaşlar selamlar. CaseHug videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sadece üç kişi katılmış şu ana kadar. Ekranda gördüğünüz beş yüz dolarlık Huntsman Knife Gamma Doppler'ı çekilişle sizlere veriyorum. Bu çekilişin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Sizler de F B B kodumu kullanarak beş dolar yatırdığınızda bu görmüş olduğunuz çekilişime katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bunu seçiyorsunuz. Daha sonra F B B kodumu yazıyorsunuz. Diyelim ki yüz dolar bakiye yüklediniz abi. Bakiyeniz yüz on dolar olarak geliyor. Ayrıyetten yirmi altı tane bedava kasa ve bir tane, bir tane de e, sitenin kendi çekilişine katılmış oluyorsunuz. Benim çekilişimden ekstra olarak. Onun dışında beyler bin dolarlık bakiyemizle katlamaya çalışacağız şu anda. Etkinliğimizin bitmesine üç gün kalmış. Bu arada bu pardon çekilişin bitmesine üç gün kalmış. Event'e tıklayalım abi. Event puanlarımıza bir bakalım. E, ne kadar puanımız var? Bakın sekiz yüz yetmiş bir bin Diamond Coin'imiz var. Buradan eğer istersek bıçak çekebiliyoruz veya puanımızın yettiğince item çekebiliyoruz ya da buradan kasalar satın alıp kasa da açabiliyoruz arkadaşlar. Ama ben burada etkinlik puanımı biriktirip bir tane bıçak almayı planlıyorum. Onu alana kadar da gelin abi şöyle yirmi beş dolarlık Summer Vibe kasasıyla videomuza başlayalım. Şöyle şimdi beyler dört tane açacağım. Normal bir şekilde bakalım güzel bir şey gelecek mi? yüz altı dolar aldık, bayağı kötü. Bunun hızını şimdi e, oğlum yavaş hali bile hızlıymış. Tamam, şimdi daha iyi beyler. Yavaş bir şekilde neler çıkarttığımızı göreceğiz. Her bir açımımız yüz dolar. Bakalım katlayabilecek miyiz abi? Hani en kötü ihtimalle buradan yetmiş bin X P geliyor. on bin de Diamond Coin geliyor. Ayrıca kar etmiş olduk. Gayet iyi oldu. Bir tane daha açalım. Yani kasa batırmıyor ama çok da katlatmıyor mesela. O yüzden e, çok fazla açabileceğim bir kasa değil bu benim. Biraz daha açalım bakalım. Belki güzel bir item yakalayabiliriz buradan. Hadi oğlum. Bak bu A U G yirmi dolar falan da hala o, o civarlarda, artmamış hiç fiyatı. Ama kasa katlatmıyor. Ben bunu anladım. Daha fazla açmayacağım. Son kez bir şans verdik bu kasaya. Onu da katladık ama yani on dolar falan katlıyoruz abi. O yüzden beğenmedim o kasayı. Hemen bakalım yine bestseller kasaları. Sitenin en çok açılan kasaları oluyor. Şu otuz dolarlık olandan hemen bir beş tane yapıştıralım beyler. Tanesi otuz dolar. Yavaş bir şekilde açmak istiyorum abi. Zınk diye koyduk. Bakalım ne gelecek. Bu arada yine iki yüz otuz yedi dolar geldi. yüz dolar kar ettik. Yavaş bir şekilde açmaya devam edelim. Yani güzel itemler çıkıyor. Güzel de kar ettiriyor. iki yüz on iki dolar. Oğlum her açtığımızdan kar ediyoruz lan. Aşırı iyi bir kasa gibi duruyor bak şu anda. Her açtığımızdan harbiden çok güzel kar ettik. Bak bu sefer elli dolar zarar ettik mesela. Kendi kendimize nazar değdirdik. Bu arada Diamond Coin'imiz yedi yüz binlerdeydi. Şu anda bir milyon oldu. Ee, üç yüz iki dolar geldi. Verdiğimizin iki katı. Ben bu kasayı çok beğendim beyler. Yalan yok. on numara beş yıldız bir kasa. İşte bu kadar. otuz dolar kasadan altı yüz dolarlık bıçak çıkardık şu anda. Envanterde kalsın. Şu itemleri de satacağım. yedi yüz yirmi yedi dolarlık bakiyemiz var beyler. Pardon, yedi yüz yirmi yedi dolarlık item gelmiş. yüz elli dolar verdiğimiz kasalardan. Şöyle bir Molotov kasasından açacağım. Bu da yine bestseller kasası arkadaşlar. En çok açılan kasalardan bir tanesi. iki yüz yirmi iki dolar. otuz dolar zarar ettik. Hemen bir beş tane daha açtık. yüz on bir dolar. Hemen şuna bir daha tıklayalım abi. Yavaş bir şekilde açalım. İşte bu kadar. Hadi oğlum. Buradan ne gelecek? Yani çok da iyi itemler çıkmadı. yüz elli dolar zarar ettik. Bakın bir önceki kasa bundan gerçekten çok çok daha iyiydi bence.
Ama bak bunu dediğim an bıçak çıkarmamıza rağmen yine kar edemedik yani. on üç dolar karımız oldu sadece. Diğer kasanın ne kadar iyi olduğunu böylelikle anlayabilirsiniz. Son kez açıyorum. Bu kasayı bir daha asla açmam. Nasıl bu kadar çok açıldı bilmiyorum ama biz Case Battle'dan devam edelim arkadaşlar. Şimdi kasa savaşı oluşturmak istiyorum. Yabancılardan bir tane YouTuber var. Aha da bu kasa. Şu an bakiyemiz çok olmadığı için bizim iki tane poker kasasından koyacağım. bir vs bir modunda kasa savaşını başlatacağım. Şöyle geldik. iki tane kasamızı koyduk. sekiz yüz dolar veriyoruz bu kasa savaşına. Bakalım kazanabilecek miyiz? Karşıma rastgele bir bot ekleyeceğim abi. Hatta şöyle en şanssız botu ekleyelim. Kasa savaşımız başlıyor. Bakalım bu dört yüz dolarlık kasadan güzel bir item çıkartabilecek miyiz? İlk kasamız açıldı. Karşı taraftan daha iyi bir item çıkardık ama maalesef kasanın fiyatı dört yüz dolar olduğu için zarar. Bir tane daha açtık. Tamam, mis gibi kar ettik beyler. sekiz yüz dolar verdiğimiz kasa savaşından bin üç yüz dolar kazandık. Daha fazla açgözlülük yapmamak lazım aslında ama ben yine de yapmak istiyorum beyler. Envanterdeki bütün itemleri satıyorum. Bu arada bin dolarla başlamıştık. iki bin dolar yapmışız bile, gayet iyi gidiyoruz. Şimdi pahalı bir kasa açacağım. O kasanın içinden çıkanlarla da upgrade deneyeceğim. Geliyorum abi. Aha da burada altı yüz dolarlık bir kasa var. Çok riskli ama üç tane açacağım arkadaşlar. Bakın bir tane demo açalım şöyle. İçinden ne çıktığını göreyim. Hatta bir tane daha demo açacağım. Bu arada sitede bakiyeniz yoksa demo bakiye olarak açabiliyorsunuz abi. Ee, çıkan itemleri görebilmek için. Ben bu kasayı beğenmedim. Nedense, çünkü çıkan itemlerin hepsi altı yüz dolardan daha ucuz. O yüzden geleceğim abi. Şu domuzların üç yüz dolarlık olanından açacağım. Bundan da bir tane demo yapalım. Ne geliyor? Bundan da çöp geliyor abi. Beyler biz bu kasaları açmayalım. Bu domuz kasaları bayağı kötüymüş. Farklı bir kasa arayacağız buradan. Az önce açtığımız poker kasası güzeldi. Aha da beyler buldum, tamam mı? Ben bu kasadan açacağım. Hiç demo şekilde yapmadan dört tane yavaş bir şekilde açalım. Bakalım güzel bir item yakalayabilecek miyiz? bin altı yüz dolar verdik ve inanılmaz battık. dokuz yüz dolarımız var şu anda. Şimdi bunları satalım. Kaç paramız oldu? Bir dört tane daha açabiliyor muyuz? Açamıyoruz abi. üç tane daha açabiliyor muyuz? Açıyoruz. Son bir üçlü açıyorum. Buradan zaten katlayamazsak dediğim gibi upgrade yapacağım. Zınk. Vice belki pahalıdır. altı yüz elli iki. Yani yine zarar ettik abi. Yapacak bir şey yok. Geliyoruz upgrade'e. üç tane itemimizi de koyuyoruz. Ya kar edeceğiz ya zarar edeceğiz. Karambit Ototoning'i yüzde kırk bir şansla deniyorum. Haydi bakalım katlayabilecek miyiz abi? Hop, işte bu kadar. bin dolarla başlayıp batıp yine de kar edebildik. Hatta yüz yetmiş beş dolarımız da ekstra kaldı. Çok güzel bir video oldu bence. Dediğim gibi arkadaşlar, beş yüz dolarlık CaseHug'daki bıçak çekilişime katılmak istiyorsanız F B B kodumu kullanarak sizler de beş dolar bakiye yatırıp hem yüzde on bonus hem de çekilişime katılabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.